Arkadaşlar merhaba. Bugün size Walkman tanıtacağım. Ya da sizin de işinizde taşınabilir kaset çalar veya kasete player, yani İngilizce adıyla. Walkman'imiz Philips marka. Bunu da size öncelikle belirteyim. Walkman'imizde dijital radyo var. Dynamic Bass Boost var. Bu bass yani güçlü ses olayı. Onu da söyleyeyim. Kimisinde full bass yazar. Kimisinde ekstra bass yazar. Yani bu ismi değişebiliyor ama genelde bass yani güçlü ses. Küt sesini daha yüksek almanız, daha, daha canlı, bol almanızdır. Bunu bu şekilde belirteyim. Ürünümüzü kısaca size tanıtmak istiyorum. Bu sefer tanıtırken kulaklık, pil, kasetle beraber tanıtacağım. Müziğinin sesini duymanızı da istiyorum biraz da. Bundan dolayı bu şekilde tanıtacağım. Niye duymanızı istiyorum? Millet, yani halkımız, arkadaşlar, bunun ürünleri meraklılar ya da öyle diyeyim size. C D kalitesinde ses bekliyor bunlardan. Bunlardan C D kalitesinde ses alamazsınız. Bunu öncelikle belirteyim. Cihazlar yıpranmadan dolayı değil. Yani o zamanın kalitesi ona göre. Şu anda kullandığımız kalitesi, ses kalitesi ona göre. Onun örneğini şöyle vereyim hatta. Bir tüplü televizyonla Full H D bir televizyonun görüntüsü aynı olmuyor. Bir tüplü televizyon zamanında çekilen diziyle şu anda çekilen bir dizi aynı kalite ve renklerde ve görüntüde olmuyor. Yani tüplü televizyondaki görüntü formatı altı yüze sekiz yüz, dört yüze altı yüz gibi ufak formatlarda. Ama Full H D'lerde bin yirmi sekiz p yani on iki megapiksele yakın bir görüntü alıyorsunuz. Görüntü boyu alıyorsunuz. Bunu da belirteyim. Bu da aynı şekildedir ses olarak. Yani bir C D dijital ortamdaki sesle bu ortamdaki ses aynı olmuyor. Yani filmli, bantlı bir ortamdaki ses aynı olmuyor. Gelin kısaca ürünümü size tanıtayım uzatmadan. Ürünümün bu şekilde göründüğü gibi dijital radyosu var. Bu ürünümü nasıl pil takılıyor? Şöyle gösteriyorum bakın. Ürünümde şu kemere takma tokasıdır. Şunu şu şekilde çıkarabilirsiniz. Ürünüm bu şekilde T R T bandrollü olarak geliyor. T R T bandrolü doksan sekiz yılında vurulmuş bir ürün. doksan sekiz yılından bu yana bu ürün çalışıyor. Hiçbir şekilde üstünde işlem yapılmamış. Lastik, radyonun herhangi bir şeyinde ya da kasetin çalmasında herhangi bir sıkıntı yok. Bunu da belirteyim. Sony'lerin kötü yanı da o. Lastiği çok erken yıprıyor. Bunlarda ise o sıkıntımız olmuyor. Şimdi takıyorum. iki adet pil takacağım. Şu şekilde. Arkasındadır pil yeri. Ba-, yönleri bazen değişik olabiliyor ama genelde standarttır. Şu şekilde pillerimizi takıyoruz. Şarjlı pil kullanmaya özen gösterin. Bunu da belirteyim.
Kasetimizi de şu şekilde takıyoruz. Mesela şöyle bir takayım, bakın göstermek amacıyla. Şimdi kasetimi taktım. Örnek veriyorum. Bazılarında bu ekranda tape diye yazıyor, bazılarında yazmaz. Bunda yazmıyor. Şu anda kasetim çalışırken bu kapağı açamazsınız. Bunu da belirteyim. Kaseti durduğunuz zaman, durdurduğunuz zaman kapağını açabilirsiniz. Şu şekilde bakın, ses dijital değildir, yani düğmeli değil. Analogtur, çevirmelidir. Dynamic Bass Boost D B B kısaltılmış olarak on off. Şuradan radyodan kasete geçer. Radyoda lamba yanıyor zaten. Bu bat yazan pilin lambası, pil uyarısı. Şu şekilde bakın radyo tarattırıyorum. Şu şekilde. Buradan bandı değiştiriyorsunuz. F M A M beş band, beş band, on band toplam. Bunu da belirteyim size. Bu programla kanalları kaydedebiliyorsunuz. Programa basıp herhangi bir tuşa bastığınızda kanalları kaydedebiliyorsunuz. Bu tuşlar düşmüştü. Bunu ben silikonla kendim yaptım. Bunu da belirteyim size. Şimdi radyodan tekrar tapaya geçiyorum. Kulağa bakın, yine şurada bununla karıştırmıyorum. Bu D C üç volt adaptör girişidir. Ben kulaklık kısmına takıyorum. Şu kulaklık kısımları bazılarını yeşil, bazılarını siyah olabiliyor. Bunu modeline, zamanına, üretimine göre değişiyor. Şöyle kısaca açıyorum. Sesini de açayım sizin için. Bakın şu şekilde. Barış Manço'nun şarkısı. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Ürünümüz bu şekilde çalışıyor. Radyoyu da açayım sizin için birazcık. Radyoda ses daha net gelir yayına göre. Yayın bulayım sizin için bir tane. Bir tane tarattırıyorum. Bu şekilde. Bakın şu kırmızı ama stereoda çektiğini gösterir. Bu şekilde. Şu şekilde çalıştırabilirsiniz ürünümüzü. Ürünümüzün çalışma şeklini, ses kalitesini size anlatmaya çalıştım bu videoda. Çünkü birçok videomda ben ne kadar ses çıkarıyor, nasıl çıkarıyor bunları göstermemiştim. Bazı kullanıcılarım bunun için yorum yaptı. Ya ben ilk defa kaset kullanacağım. İlk defa kasetle şarkı dinleyeceğim. Ben bunun koleksiyonunu yapıyorum. Yapmak istiyorum. Toplamak istiyorum. Acaba ses kalitesi, ürün kalitesi nasıl olur diye yorum yaptıkları için bu videoda daha detaylı anlatmak istedim. Bazı ürünleri alan arkadaşlar da ürünü çalıştıramıyorlar. Çalıştıramadıkları için sıkıntı yaşıyorlar. İşte pili yanlış takanlar oluyor, kaset takamayanlar oluyor, ürünün içeriğini bilmeyenler oluyor veya kalitesini çok farklı düşünenler oluyor. Bunun için ben bu videoyu çektim. Öyle diyeyim size ve ürünü tanıttım bu arada.
Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Yine farklı video çekmemi isterseniz videomun altına yorum yapın. Yani yorum yazın. Ben de size ona göre elimde olan eğer varsa veya temin ederek bunun videosunu sağlayayım. Farklı ve değişik videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.